Kontrpuan örneklerini en güzel gördüğümüz türlerden birisi de Bach'ın prelüt ve fügleri. Ama tabii ki de kantatlar ve missalar, bunun yanında tokatalar da buna bir örnek. Şimdi Bach'ın bugüne kadar dediğim gibi yaklaşık 2000 kadar eser yazdığı tahmin ediliyor. Bu eserlerin neredeyse yarısı da kantat. Bu eserlerin listesiyle ilgili size bir kaynak önereyim not almak isterseniz diye. Bizim Aydın Büke hocamızın yazmış olduğu Bach Yaşamı ve Eserleri diye bir kitap var. Yanımda mı? Yanımda değil. Ankara'da kaldı galiba. Evet, Ankara'da, onları getirmemişimdir. O kitapta kitabın yarısına kadar Bach'ın hayatı anlatılır. Kitabın yarısından sonra Bach'ın eserleri anlatılır. Bunun yanında eğer yine ilginizi çekerse Bach'ın eserleri ve öyküleri hakkında İlkin Aktüzen'in yazdığı Müziği Okumak isimli o 5 ciltli seriyi alabilirsiniz. 5 cildinde almanıza gerek yok. İlk cildinde, çünkü B kronolojik olarak gidiyor A, B, C, D diye. B ilk cildinde diye hatırlıyorum. Ama gerçi Johann Sebastian Bach hani Y, J'de miydi bilmiyorum arkadaşlar. Onu bir araştırın. Hangi cildinde? Çünkü adamın ilk, yani Johann Sebastian Bach, yani J ile mi koydu oraya yoksa B ile mi bilmiyorum. B ile koymuştur yüksek ihtimalle, ona bakarsınız. Orada da bir sürü eserini bulabilirsiniz. Hepsi olmasa da. Zaten hepsini koymaya kalksa 40 cilt, 50 cilt kitap yazması gerekirdi. Şimdi kilise müziğinde çok büyük öneme sahiptir ve eşlik enstrümanı genelde org seçilir. Kilisenin dizaynı ve yapısı gereği. Bach'ın yazdığı en ünlü kantatların isimlerini oraya yazdım. Bunları fark ettiyseniz gördüğünüz gibi bunlar Almanca yazılar ve Almanca şeklinde söyleniyor. Bunun sebebi hakkında bir tahmini olan var mı? İngilizce neden İtalyanca vesaire değil hakkında? Bach Alman çünkü.
Yok.
<laughs> Bu kadar yani, Bach Alman olduğu için. Yani başka. Tabii illa Alman olması demek illa Almanca'da yazacağı anlamına gelmez ama hani adam Almanya'da doğup büyüdüğü ve oranın bestecisi olduğu için hani kilisede o yüzden o dilde eser istiyor yani. Yoksa farklı bir sebebi yok. Ama tabii ki de genel tercihler var. Atıyorum operada mesela hani operanın dili bildiğiniz gibi tercih edilen dili İtalyancadır mesela. Çünkü işte köken bakımından bir bakıma opera için konuşursak. Ama hani Bach için durum böyle. Yanda Lego Bach'ı görüyorsunuz. Şimdi Toccata. Şimdi bu tür genellikle org ve klavsen için serbest tarzda ve tam akorlar, hızlı geçişler ve yüksek harmonilerle karakterize.